Geldi geçti ömrüm benim. Şol yel esip geçmiş gibi. Hele bana şöyle geldi. Şol göz yumup açmış gibi. İş bu söze hak tanıktır. Bu can gövdeye konuktu. Bir gün ola çıka gide kafesten kuş uçmuş gibi. Miskin Adem oğlanını benzetmişler Ekinci'ye.'' Kimi biter, kimi yiter, yere tohum saçmış gibi. Bu dünyada bir nesneye yanar için göynür özüm. Yiğit iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi. Bir hastaya vardın ise, bir için su verdin ise... ...yarın anda karşı gele hak şarabın içmiş gibi. Bir miskini gördün ise, bir eskice virdin ise... ...yarın anda sana göre hak basın biçmiş gibi. Yunus Emre bu dünyada iki kişi kalır derler. Meğer Hızır İlyasol'a ola abu hayat içmiş gibi. Her kişi niyetine, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.